Bebeklere aşı yapılamaz. Kesinlikle yapılamaz. Eğer bunları biliyorsanız, şu anlattığım şeyleri, işte aşı ne demek, nasıl çalışır, nasıl elde edilir. Aşı olmadan insanların, bebeklerin, çocukların yaşayamayacağı, sağlıklı olamayacağı zannediliyor. Bu tamamen bilim dışıdır. Böyle bir şey olamaz. Bademciklerin alınması menenjitlerin önde gelen sebeplerinden bir tanesi. Bademcikleri asla ama asla aldırmasınlar. Otoinflamatuar hastalıkta siz aşı yaptığınız zaman otoimmüniteyi de tetikliyorsunuz. Mesela gebelere tetanoz aşısı yapıyor. Gebeye nasıl aşı yaparsınız? Gebelik immünsüpresif bir olaydır zaten. Deli saçması. Ama siz bütün kadınlara aşı yapıyorsunuz. Sonra ne oluyor? Otoimmün tiroidit oluyor. Kızamık son derece basit bir hastalıktır. Hatta ben Allah'ın bize bir lütfu olduğunu düşünüyorum. Çünkü çocukken kızamık geçiren bir insanın immün sistemi artık çok güçlü demektir. Bunda alerji, otoimmünite ve kanser olmaz. Ama siz kızamık aşısı yaparak hem bunları bozuyorsunuz hem de aşının yan etkilerine maruz bırakıyorsunuz. Hücrelerimiz o kadar güçlü ki Allah öyle güzel yaratmış ki tamir mekanizmaları koymuş. Ve bize hiç tarih öğretilmiyor. Tıp kitaplarını açıp baktığınız zaman üstünkörü işte Pastör kuduz aşısını keşfetti, bitti gitti. Öyle değil işte. Onun arkasında ne var? Pastör nasıl pastör oldu? Tıbbın bir tarihi var. Ve bu tarihi bilmeden neden, neyin nasıl olduğunu anlamanız mümkün değil. Efendim ben aşımı oldum, bana bir şey olmadı. Böyle bir saçmalık yok. Bir doktor babanın ve bir öğretmen annenin çocuğuyum. Tıp fakültesini Cerrahpaşa'da bitirdim. Trabzon'daki tıp fakültesinde çocuk ihtisası yaptım. Daha sonra şimdi Samsun'dayım ve burada immünoloji alerji bilim dalında devam ediyorum. Ankara Tıp Fakültesi'nde de immünoloji alerji ihtisasımı yaptım. Kan kanseri olmuş çocuklar nasıl teşhis koyuyoruz? Kemik iliğini alıyoruz, orada işte lösemi hücrelerini görüyoruz. Nasıl olur da küçücük bir çocuk bu hücrelere sahip olur? Tabii o zaman aklıma takılmış. Şimdi anlayabiliyorum ki bu hücreler D N A sentezindeki ve tamirindeki bozukluklardan dolayı ortaya çıkıyor ve birinci derecede sorumlu ajan kesinlikle aşılar. Ve bir başka daha ibare vardır aşı prospektüslerinde. Der ki karsinojenik etkisi değerlendirilmemiştir. Ne demek? Kanser yapıcı etkisi. Peki hücre kültüründe üretilmiş bir aşı kanserojen olabilir mi? Daha doğru ifadeyle tümörojenik olabilir mi? Yani tümör geliştirebilir mi? Kesinlikle. Çünkü bütün hücre kültürleri inanamayacağınız kadar bulaşık maddelerle doludur. Bunların içerisinde en önemlileri de D N A değil. D N A en kolay olanı. Çünkü bunu bir takım tekniklerle kısmen uzaklaştırabiliyorsunuz. Hatta bunu yaptıklarını da iddia ediyorlar okuduğum yayınlarda gördüğüm kadarıyla. Ama asla uzaklaştıramayacağınız şey R N A. R N A uzaklaştıramazsanız ne olur? R N A Enjekte ettiğiniz zaman biliyorsunuz aşılar çok nadir bir iki tane, mesela rota aşısı ağızdan verilir. Diğerlerinin tamamı doku içerisine verilir. Doku içerisine verilen aşı en tehlikeli aşıdır. Eğer nazal ya da oral yapabilirsiniz kısmen kabul edilebilir. Ama onda başka sıkıntıları var. Çünkü dokuya yapılan aşı kesinlikle immün sistem tarafından doğru algılanamaz. Bir şeyi öğrenmek için önce algılamanız gerekir. Ona karşı cevap vermeniz için, düzgün cevap verebilmeniz için o algılamanızın düzgün olması gerekir. Aşılarda bu kesinlikle mümkün değildir. Aşıların aktive olabilmesi için, bir etki gösterebilmesi için immün sistemin o aşının içerisindeki muhteviyatı algılaması gerekir. Ne demiştim? Bir şeyi algılamazsanız anlamanız mümkün değil. İdrak derler bunu eskiler. Aşının algılanabilmesi için aşının içerisindeki o zayıflatılmış mikrop dedikleri saçmalığın immün sistem tarafından algılanabilmesi için immün sistemin onu tanıyabilmesi gerekiyor. Bunu kim yapıyor? Adjuvant denilen moleküller yapıyor. Adjuvant ise eskiden civa kullanılıyordu. Şimdi yaygın olarak alüminyum kullanılıyor. Civayı güya kaldırdık diyorlar. Ama baktığınız zaman ingredients diye yazar e, aşıların içerisinde. Bazılarında hala var. Özellikle, özellikle de e, e, üçüncü dünya ülkelerine verdikleri aşılarda bunlar var. Alüminyum ise güya detoksifiye edilmiş efendim daha emniyetli bir ajandır. Kesinlikle öyle değil. Kesinlikle öyle değil. E, alüminyum e, özellikle tuz şeklinde bulunuyor. Bu tuzlarla hele iki yaşın altında kan beyin bariyeri oluşmamış bir çocukta kesinlikle beyin dokusuna rahatlıkla gidebiliyor ve asıl hasarını orada yapabiliyor. E, demiyelinizasyon ve integrasyon bozukluklarına yol açıyor. Zaten o gördüğümüz kişilik bozulmaları, otizm denilen hastalıklar kesinlikle doğrudan bu toksinin beyine gitmesi ve immün sistem hücrelerini, glia hücrelerini buradaki nöronlara saldırmasından kaynaklanıyor. Peki haşhaş kadar alüminyumdan zarar gelir mi? Şimdi bakın şöyle bir örnek vereyim. Ben Samsun'da yaşıyorum. Samsun'un meşhur haşhaş ekmeği var. Rahmetli annem çok severdi. Oradan biliyorum. Yoksa ben öyle acayip şeyler yemem. Ee, öyle bir ekmek gibi bir şey var. İçerisinde böyle küçük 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 pütürler var. Bunlar haşhaşmış. Haşhaş biliyorsunuz. Ekimi yasaklanmıştı. Çünkü neden? Ee, uyuşturucu özelliği varmış diye.